Şarkı dinleme meselelerinde kesin haram denmesi için bazı kriterler var diyorum size. Kadın sesi olursa avret, içki masası olursa haram, namaz geçiyorsa haram. Yani şimdi haramlığında ihtilaf var. Dört mezhep arasında. Musiki şarkının. İhtilaf var. Ama şu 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 olursa mutlaka haram diyorum. Anladın? İçki masasında olursa, erkek kadın sesini dinliyorsa, kırıtık sesi dinliyorsa, işte anlatıyorum, namaz geçiyorsa, işte haramlara alet oluyorsa falan falan. Bir de ne diyorum orada? Kesin haram denmek için. Haram demek kolay değil. Caiz değil diyebilirsin. Şarkı caiz değil diyebilirsin bak. Haram derken biz fıkıha göre konuşmak durumundayım. Me- mezheplerin ihtilafını nazar itibarı alırız. Çünkü Hanefi mezhebinde de İmam Nablusi falan kabul edenler var bazı enstrümanları. Şimdi burada o zaman haramlığını kesin demek için bazı şartlar söylüyorum. Orada bir taneyi ben size devamlı ne diyordum? Kahpe felek gibi ifadeler olursa bu hadis-i şerifte Buhari'de hadisi kutsidir. Yesubbu binâdeme dehra ve neddehru, Ademoğlu zamana söver. Yani fele, feleğin çarkına. Çünkü feleğin çarkı demek işte gezegenlerin dönmesi, güneş ay sisteminin e, yürümesi. Bu ne e, demektir? Bu günlerin, gecelerin deveranını sembolize ediyor. Yani çünkü zaman e, geldikçe işte bir saat evvel e, sevgilimle barışıktım diyor işte. Çekmiş kafayı. İşte bir saat geçti, iki saat sonra felek hani çünkü çarkı felek dönüyor. E, gezegenler dönüyor. Bu dönme neticesinde zaman geçiyor. İşte görüyor musun bir saat sonra dostluk düşman olduk vay anasını diyor. Başlıyor sövüyor. Ademoğlu zamana söver ve net devri. Halbuki onun karısını öldüren de zaman değil, çocuğunu öldüren de zaman değil, sevgilisiyle kızdıran da zaman değil. Bütün işleri yaratan benim Allah buyuruyor. Feleğe söven bana sövmüştür diyor. Onun için şirktir haşa. Bundan dolayı ben size diyordum bunu. Felek, kahpe felek gibi. İşte ne diyor? İsyanım var Allah'a gibi. İşte efendim beni mi buldun ifadeleri. İşte efendim kader lafı da çok geçiyor. Bu ne biçim kahrolsun, böyle kader bilmem ne olsun falan. Bu laflar elfazı küfürdür ve şirk içeriklidir. Bunu söyleyen de kafir olur. Bunu dinleyen de kafir olur. Rızası üzere dinleyen. Ama bir yerden çalıyor falan, kulağını da tıkadın mıkadın ama işte geliyor kulağına falan. Ya otobüsten inemedin, o arada minibüste kaldın. Minibüsçüler de çok sever bu arabeskleri falan. Takıldın falan. Kapat efendim dedin, adam sana ne lan dedi falan. Böyle olaylar olabiliyor tabii ki. Ha burada sen dinledin diye hemen gavur olmazsın. Ama sen de efkarlanırsan, bir de benden dersen falan böyle, sen de dinden çıkarsın. Çünkü burada Allah'tan başka ne felek yaratıyor ne melek yaratıyor.